Çok kıymetli bilgiler. Yani bizim böyle bir şey yokmuş gibi gördüğümüz alemde neler oluyor? Özellikle 6 milyon denilmesi çok garip abi. Yani bazen işte biz cuma dersleri oluyor Maksat 114'te. İşte 300-400 kardeşimiz geliyor. Aynı şekilde hanımlar hizmeti de var, Huzme. Aynı şekilde orada da böyle faaliyetler. Toplasan diyorsun ki 700 kişi geliyor. Ama Görele'ye bakıyorsun. Bir tane barda zaten 1000 kişi var. Ve cuma ve cumartesi günleri oralar doluyor. Önceden orayı ayarlamak gerekiyor. Bazı yerler işte rezervasyonla seni alıyorlar. Şimdi buradaki bu kardeşlerimiz hepsi bir anne babanın evladı. Hangi anne babaya sorsan benim evladım okumaya gitti. Bu vatana, millete hayırlı bir insan olacak. İşte bizim emeklerimiz boşa çıkmayacak. İşte soru şu yani. Peki bunlar kimin çocukları? Bunlar kimin evladı o zaman? Yani her anne baba kendi evladını tehlikesiz görüyor. Bence bu bir iletişim bozukluğundan dolayı abi. Yani o iletişimi sağlayamadığı için, belki de sorumluluk alamadığı için böyle bir rahatlama yoluna gidiyor. Benim evladım yapmaz. Çünkü bir utanç kaynağı bu. Yani öyle bir şey olur, kendine de yakıştırmıyor. Varsa da hep dedin ya abi, geliyorlar. Yani varsa da onu kabul edemiyor. Başka bir şeydir diye. Yani o yüzden burada özellikle annelerimiz ve anne adaylarımız var. Birazdan inşallah ben de o konularda biraz işte kardeşlerimizin arasında 2 yıl vakit geçirdim. Devam da ediyor. İnşallah Bursa'da da böyle manevi eğitim işte dersler olacak. Şimdi burada şu çok önemli. Herhalde sizin tedavi yönteminde abi en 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 önemli esas o kardeşlere değerli olduklarını hissettirmek. Bu çok önemli çünkü şöyle bir şey oluyor. İşte birisi gelmiş, işte bizden bahsediyorlar veya başka bir doktor geliyor, işte bir biyolog geliyor. Şimdi orada üst perdeden olduğun zaman olmuyor. Yani o kişi şöyle senin bulunduğun makamı, ortamı ulaşılmaz olarak, yani onun yanına gittiğin zaman şey zannedebiliyor. Yani biz bitmişiz, tükenmişiz. İşte gelecek, beni unutacak, gidecek. İki kelam edecek burada, bir alkış alacak, gidecek. Hayır, tam tersi. En önemlisi orada o kişilerle o manevi bağı kurabilmek, o iletişimi kurabilmek, onlara değerli olduklarını hissettirmek. Çünkü o kardeşlere şöyle bir muhabbet oluyordu. Şimdi her 3 ayda bir yenilenme oluyor. Her gittiğimizde yepyeni kardeşlerimiz geliyor. Sorduklarımız mezun olmuşlar. İşte evliliği tekrardan kurtarılmış, çocuğuna dönmüş vesaire vesaire, böyle çok güzel haberler alıyoruz. Şimdi orada şöyle bir şey var. Yani onlara hani değerli olduklarını hissettirme konusunda en önemli esas şu oluyor.
Kardeşim sen varılacak en üst mertebeye vardın zaten. Şu an sen Allah'a iman ediyorsun. Sen namazlarını kılıyorsun. Sen Rabbini tanıdın. İman hakikatleriyle bezenmiş bir hayata adım attın. Şu an senin varacağın mertebe en üst mertebe zaten. Yani onun bulunduğu ortamı ona anlatmak, o ortamı muhafaza etmeye yönlendirmek. Yani bulunduğu ortamı ona kabullendirmek manevi cihetten. Ve gerçekten bu işin ilk böyle adımı, ana mayası diyeyim, şefkat. Şimdi Regaip abi niye bu işi yapıyor dediğim zaman kendisi onu söylemek istemiyor belki ama yani şefkat olmazsa nasıl olacak? Şimdi şefkat, birine şefkat etmek öyle ben buna şefkat beslemek istiyorum, buna şefkat besleyeyim, şefkatli olayım, böyle bir şey değil. Kim ki Allah'tan gelecek şefkate muhtaç olduğunu hissederse, kim ki acziyetini, fakriyetini hissederse, o zaman Allah'tan o şefkati beklediği derecede dışarıya şefkatle bakıyor. Çünkü ilk önce öyle değil mi abi? Biz şefkate muhtacız. Yani bu iş kolay bir iş değil. Çünkü görüyorum orada yaşanan o şeyleri. Yani çok garip hadiseler var. Anlatsak sabaha kadar yani hakikaten böyle IMDb 10. Neler var daha? Neler var yani. Ama ben şey kısmında böyle bir yani işte heyecanla bir sinema izler gibi bunu istemiyorum. Yani kendi cihetimize bakalım biz. Kendimize biraz yönelelim. Çünkü biz de evlat sahibi olacağız. Bakın elhamdülillah Halil Talha bak işte 7 yaşına gelecek. Değil mi oğlum? Şimdi belki de 3-4 haftaya az kaldı. İnşallah kardeşi olacak. Dua edin. O da vesile olsun. İnsan kaygılanıyor, insan bir endişe ediyor ama yani burada şu da önemli tabii. Şimdi Risale-i Nur'da diyor ki kalp ve ruhun vazifesizliği ve gıdasızlığından neşet eden, ortaya çıkan sıkıntılarla gençlerin düştüğü işte hastaneler, o meyhaneler, taşkınlıklarıyla, hapishaneler, sonrasında o sefaathaneler, barlar, diskolar vesaire, uyuşturucu kullandığı ortamlar, işte veya mezaristana düşmesini, bunları gidip oradan sorabilirsin yani. Orada görebilirsin. Bu hadiselerin çoğunu Ege Üniversitesi'nde okurken akşamları canım sıkıldığı zaman, bunaldığım zaman, böyle kendimce hayatımda bir şeyler yolunda gitmiyor dediğim zaman hemen karşımızdaydı. Hemen Ege acile gidiyordum. Kapısının önünde otururdum. İnsan kendisinin, kendi derdinin dert olmadığını anlıyor orada. Acilde oturuyorsun ve hep gelen vakalar hep bu uyuşturucudan, madde kullanmaktan, komaya girmekten bunlar. Yani %70, %80'i bunlar. O yüzden bu kalp ve ruhun vazifesizliği ve gıdasızlığı diyoruz ya. İnsan yani maddeden ibaret değil arkadaşlar. Maddeden ibaret olsaydık o zaman her sıkıntımızda içtiğimiz su, yediğimiz yemek, kullandığımız haplar, ilaçlar bunlar bize bir fayda sağlardı ama Yani bizde maddi cihazlar olduğu gibi bir de manevi cihazlarımız var. Regaib var. Yani kalp, ruh, vicdan, akıl, hayal.
Müzik ruhun gıdasıdır diyorlar abi.
İşte görüyoruz abi. O <laughs> gıdayı görüyoruz yani.
Yani ruhun gıdaya ihtiyacı olduğunu herkes kabulleniyor. Çünkü müzik ruhun gıdasıdır demeyen yok. Müzik evrenseldir. Herkes bu fikri söylüyor ama yanlış teşhis. Yani ruhun gıdası doğru, müzik de ruhun gıdasıdır. Yani güzel müzikler, güzel vatan, memleket, millet sevdası oluşturan türküler, manevi, ulvi duyguları yaşatan müzikler elbette ki ruhun gıdasıdır. Ama ruhun gıdası bunlar değildir. Namazdır, tesbihtir, zikirdir, tefekkürdür, oruçtur, ibadettir, salih ameldir.
Evet, değil mi abi? Sabır, şükür değil mi abi?
Tabii bunlardır. Yani fedakarlık, cömert, ruha iyi gelen şeyler. Mesela Özbekistan'a gittim.
Kesinlikle.
Gece 4'te tren garına gittim. Bir baktım ki böyle 60 yaş üstü bir kadın grup, bir de erkek grup var ayrı ayrı. Şeyleri temizliyorlar. 4'te bakın, gece 4'te. Yaprakları. Etraftaki yaprakları temizliyor. Grup gruplar. Bunlar ne dedim abi? Gece 4. Bunlar emekli dedi. Bu ülkede dedi emekliler kendilerini iyi hissetsin diye, vatana faydalı olduklarını düşünebilsinler diye, onlara iyi gelsin diye böyle bir görev verdi devlet bunlara. Aynı zamanda böyle küçük harçlıklar da veriyor. Çok mutlu oluyorlar dedi. Yani bunu para kazanmak için değil dedi. Mutlu olabilmek için yapıyor. Yani iyilik yapmak. Hani Alevi dedeleri diyor iyilik yapmak iyidir.
Evet.
Yani hakikaten iyi bir şey yani bu. Ruhun bunlara ihtiyacı var.
Kesinlikle abi, kesinlikle.
Yani bencil, egoist, bakın değer dedi. Değer Serkan Hocam.
Allah razı olsun.
Şimdi biz bir merkezimizi tamiratını yaptırmıştık. O arada da oradakileri başka bir yere göndermiştik. Geçici bir aylığına. Oradaki kardeşlerimizi. Şimdi kardeşlerimiz tekrar orada bitince geri geldiler o merkeze. Çok perişandı. Bayağı bir restorasyon yaptırdık. Ciddi para harcadık. Bir tanesi demiş ki hocaya, ya demiş abi burası çok fazla bize demiş ya. Hani bize burası fazla demiş abi, bu ne ya demiş. Şimdi insana verilen değeri anlamıyoruz. Yani insanın değerini bilmiyoruz. Hazreti insan, hani Bilal-i Habeşi'yi kölelikten satın alınıyor ya. Oradaki hikayeyi biliyorsunuz. Çok para istiyor efendisi. Ashab-ı kiramdan Hazreti Ebu Bekir dediğim Allahu alem. Hemen veriyor, kabul ediyor. O da diyor ki ya bir köle için bu kadar para fazla, ben de seni akıllı zannederdim diyor. Onun değerini bilsen diyor, az para istediğini anlardım diyor. Hazreti insan, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Biz insanı diyor Allah en mükemmel surette yarattık.
İnsan bizim için değer verilmesi gereken tek değerdir. Makamlar, mevkiler, paralar, şan, şöhret bunlar arizidir, geçicidir. İnsana insan için değer verilir. Ecdadımız ne demiş? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Bak, insanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı vasıf koymamış. Şu sınıf, bu sınıf dememiş. İnsan olarak, tabii sadece insan. İnsan halife-i arz. Değil mi?
İşte abi o
Eşrefi mahlukat. İnsan olması kafidir, yeterlidir. Bundan dolayı biz bir insanı kurtaran bütün insanlığı kurtarmış gibidir. Bir insana değer veriyoruz. Bir insana bütün insanlık kadar değer veriyoruz. Çünkü ayet-i kerime böyle söylüyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk ashabına bakın, hep köleler, garibanlar, çocuklar. Vasıflı insan pek yok.
maddi itibariyle bakılmamış.
Peygamberimiz öyle bir seçenek yapmamış ki. Öyle birilerinin peşine de düşmemiş.
Çok.
Yani bizdeki bu usulü de kaybettik. İnsanların değer algısı değişti. Para, makam, şan, şöhret, tanınmış, ünlü olmak, işte iyi bir arabası. Hemen ona karşı farklı bir algı başlıyor. Hayır, asla. İnsan mıdır yeter, kafi. Bu olmasıdır. Bunu kaybettiğimiz için bu haldeyiz biz zaten.